Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas, Avrupa Birliği ülkelerinin İran'ın nükleer silah sahibi olmaması gerektiği konusunda hemfikir olduğunu ancak bunu engellemenin yolunun diplomasi olduğunu vurgulayarak tüm taraflara itidal çağrısında bulundu. Kallas, İsrail'in İran'a yönelik saldırılarıyla başlayan çatışmaların ardından Avrupa Birliği ülkelerinin Dışişleri Bakanlarını görüntülü görüşme yöntemiyle acil olarak topladı. Toplantı sonrasında basına açıklama yapan Kallas, bakanların tüm tarafları uluslararası hukuka uymaya, itidal göstermeye ve kontrolden çıkabilecek eylemlerden kaçınmaya çağırdığını belirtti. Kallas, hepimiz, gerginliğin azaltılmasının acil bir ihtiyaç olduğu konusunda hemfikirdik. İran'ın nükleer silahı olamaz. Bunu önlemenin çözümü diplomasidir. Avrupa Birliği üzerine düşeni yapacaktır dedi. Bakanlar ayrıca, İran'ın İsrail'e yönelik misillemeleriyle artan gerginliğin odağı olan Gazze'deki insani durumun göz ardı edilmemesi gerektiği konusunda da ortak görüşe vardı. Kallas, insani yardımların acil ve eksiksiz bir şekilde ulaştırılması, ateşkes ve esirlerin serbest bırakılması çağrısında bulunuyoruz ifadelerini kullandı. İsrail ile yapılan ortaklık anlaşmasının, Tel Aviv hükümetinin Gazze'deki hukuksuz eylemleri nedeniyle askıya alınmasına yol açabilecek inceleme sürecinin ise bugünkü toplantıda gündeme gelmediğini belirten Kallas, bu sürecin sürdüğünü ve konunun 23 Haziran'da yapılacak olan Dışişleri Bakanları toplantısında ele alınacağını kaydetti.